Hazreti Resulullah Efendimiz buyurmuşlar ki, cennet anaların ayakları altındadır. Ey anasının kıymetini bilmeyen canlar, analarımızın kıymetini bilelim. Yarın mahşer meydanında Hazreti Veysel Karani ile beraber olmak isteyenler, Hazreti Musa Aleyhisselam ile beraber olmak isteyenler, analarının kalbini kırmasınlar. Bir gün Hazreti Resulullah Efendimiz, mübarek sultanımız, dediler ki Selman-ı Farisi'ye, ey Selman gel, garipleri ziyarete gidelim mi ya Selman? Dedi ki Resulullah Efendimiz Selman-ı Farisi'ye, gel gidelim mi garipleri ziyarete ya Selman? Selman radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah, garipler kimlerdir ya Resulallah? Dedi ki Efendimiz, ya Selman, kabristanda yatanlar, kabristanda yatanlar gariplerdir ya Selman. Geldiler bir kabrin başına. Resulullah Efendimiz durdular bir kabrin başında. Kabrin başında ağlamaya başladı Resulullah. Gözlerinden yaşlar geliyordu Efendimizin. Selman-ı Farisi dedi ki, ya Resulallah, neden ağlarsın ya Resulallah? Efendimiz dedi ki, ya Selman, Hazreti Cebrail yanıma geldi ya Selman. Bu kabrin, kabrin içinde bir delikanlı yatıyor. Ateşler içerisinde yanıyor ya Selman. Bunun hali beni yaktı ya Selman. Bunun hali beni yaktı ya Selman.
Selman-ı Farisi de ağlamaya başladı, yanmaya başladı. Dedi ki ya Selman, bu kabristanın içinde yatan bir genç ölmeden evvel anasının kalbini kırmış. Anasının kalbini kırmış ya Selman. Git Medine'ye haber ver. Herkes kabristanının başına toplansın ya Selman. Hazreti Selman-ı Farisi haber verdi Medine'ye. Herkes toplandı kabristanının başına. Resulullah'ın ağladı, yandığı kabrin başına kimse gelmedi canlar. Aradan bir zaman geçti ki elinde bastonuyla yaşlı bir anne geldi kabrin başına. Yaşlı bir anne geldi kabrin başına. Resulullah Efendimiz dedi ki, ey ana, kurban olam ana, kabristanın içinde yatan senin yavrun mu ana? Yavrum dedi ya Resulallah. Evladım dedi ya Resulallah. Evladım dedi. Dedi ki ana, evladın kabristanında ateşler içerisinde yanıyor. Ne yaptı sana ana? Başladı o mübarek kadın ağlamaya, sızlamaya. Ya Resulallah, o benim evladım. Yemedim yedirdim ona. İçmedim içirdim ona. Baktım ben ona ya Resulallah. Yetim büyüttüm onu. Ama o benim kalbimi kırdı. Bana zulmetti ya Resulallah. Ağladı o kadın. Ben ondan razı değilim ya Resulallah. Efendim dedi ki ey ana, yavrun ateşler içerisinde yanıyor. Ne olur ona hakkını helal et ana.
Etmem mi ya Resulallah? Dedi ana. Hazreti Resulullah Efendimiz o mübarek ananın gözlerine ellerini sürdü. Gözlerindeki perdeyi kaldırdı. Ve o anda gördü ki yavrusunu gördü kabirde ana. Yavrusunu ateşler içerisinde yanarken gördü. Ağlıyordu yavrusu. Ana! Ana! İmdat ana! Kurban olam ana! İmdat! Ben ettim sen etme ana! Hakkını bana helal et ana!
Can kurban sana.
Baktı ki yavrusu ateşler içerisinde yanıyor. Dayanamadı ana. Dayanamadı. Bu ana ana taş değil ki dayansın. Hakkım helal olsun yavrum dedi. Hakkım helal olsun yavrum dedi. Ve o yavrunun kabri cennet bahçelerinden bir bahçe oldu canlar.
Can kurban sana.